Evet, merhabalar. Bu ayki ilk bayi pazarlıklı fiyat konuklarım Chery modelleri olacak. Chery Tiggo 7 Pro Max'le başlayalım. Özellikle Pro Max takısı almasıyla beraber ciddi anlamda önceki versiyona göre kalite seviyesi yükselmiş bir model. Dış tasarımında ön yüzde farklılık varken özellikle iç mekana geçtiğimizde kalitenin ciddi anlamda arttığını görüyoruz. Ağustos 2025 liste fiyatlarına baktığımızda Intelligent için 2 milyon 200 bin lira, Exceptional için ise 2 milyon 260 bin lira. Yani iki donanım arasında 60 bin liralık fark söz konusu. Bu iç görselle beraber iki donanımda da benzer görüntüye ulaşabiliyorsunuz ki siyah renk döşemelerle gerçekten içi oldukça çekici. Fiyat klasmanı özellikle bayi pazarlıklı haliyle yine oldukça enteresan fiyatlanmış durumda. Intelligent donanım liste fiyatı 2 milyon 200 bin liraydı. Bayi pazarlıklı bu araca 1 milyon 890 bin lira, yani 310 bin lira seviyesinde indirimle ulaşabiliyorsunuz. Exceptional'da ise liste fiyatı 2 milyon 260 bin liraydı. Burada da bayi pazarlıklı 1 milyon 980 bin lira seviyesinde bu araca erişebiliyorsunuz. Diğer bir pazarlıklı fiyat aldığımız Tiggo modeli ise Tiggo 8 Pro Max. Tiggo 8 Pro Max daha büyük hali, 7 kişilik yapısı ve özellikle heybetli tasarımıyla ülkemize satışa çıktığı günden beri talep gören bir ürün. Ağustos 2025'teki liste fiyatlarına önce bir bakalım. Intelligent donanımla beraber 2 milyon 345 bin lira liste fiyatını görürken Exceptional'da 2 milyon 750 bin lirayı görüyoruz. Burada bayi pazarlıkta erişebildiğimiz fiyat Exceptional donanımıyla beraber oldu. Exceptional donanım 2 milyon 750 bin lira yerine bayi pazarlıklı 440 bin lira indirimle beraber 2 milyon 310 bin liraya erişebiliyorsunuz en dolu Tiggo 8 Pro Max Exceptional paketine. Peki sizin Ağustos ayında Chery modelleriyle ilgili aldığınız fiyatlar var mı? Aldığınız pazarlıklı fiyatları yorumlarda siz de paylaşırsanız herkes bu konu hakkında bilgi sahibi olmuş olacaktır. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.